Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün iki video atacağım aynı anda. Neden bilmiyorum. Çünkü abim geliyor. Böyle oynarlar seninle. Aa, maviyim. Mavi, mavi. Başla. Tamam vallahi. Evet, şu anda binlerce insanın arasında koronalı tek bu var. Çünkü yarasaya benziyor. <laughs> Bakalım mı? Hatlere. Hatlere bakalım biraz. Yani şapkalara bakalım. Şapkalarda yarası var mı lan? Yarasa yok mu? İyi ki yok. Harbi iyi ki yok. Hep crewmate oluyor ya. Hep crewmate olup hep ölüyorum ya. Ay. Nerede lan bu? Senin gibi oyuncunun. Neyse arkadaşlar, telif yememek için yine sustum. Aras lütfen oyuna gir. Aras, Aras, Aras. Bugün 3 video atacağım. Kafadan attım ama tutar işte. 3 video atarım. Bu ikinci zaten. 4 atayım, 5 atayım, 6 atayım ha. Günlük aktif biri olmak istiyorum diye. En çok aktif olmak istiyorum. Ama 6 videoda sonra insan sıkılır yani. Onların çok atacağım. Bu ikinci. Hadi lan Brawl Stars bakalım. Hemen çıkıyorum ya. Arkadaşlar, bana bir kulüp önerin gireyim. Ya da Aras'ın direkt girdiği kulübe gireyim. Aras. Senin 106 hesabın hiçbir kulüpte. Peki Arari. Sen benden bayağı uzaktasın ama sen de mi? Peki ya. Benim diğer arkadaş Aparas Pro nerede? Aa, Aparas Pro'yu kaybettim. Arkadaşlar, Aparas Pro'yu kaybettim. Bir adım ilerledim gördüğünüz gibi. Altı. Sadece altı.
Lucas olmasın abi. Arkadaşlar şimdi size bu şarkının kaynağını göstereceğim. Lütfen sesi kısın. Tamam, bu kadar ses iyi. Hatta sessiz alalım da benim sesim değil. Niye Edgar seçiyorum bilmiyorum. Bakalım. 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 Oğlum beni az önce biri öldürdü. Ne? Şaka yapıyorum. Şimdi az önce değil ya. Ama bu son. Hadi. Hadi. Sırf canım az diye saldırıyorlar. Yoksa saldıracakları yok. Karşı tarafta. Nasıl? Fake. Ya böyle oynana. Arkadaşlar sizce ben kasayım ya? Yani sonuçta sırf şunun için kasıyoruz. Lan bunun için değil. Ya bu için de değil ya. Bunun için kasıyoruz. Bunu. Sen ne güzel bir şeysin ya. Tatlı bir kupa almak istiyor. Aha. Bir de şunu alırsam güzel olacak ya. Ama kupa kasma. Kupa kasma yazıyor. Kupa kasma. Ara. En fazla kupa kasmayanını atarız. Harbi inanmayan varsa burası sevgili kulübü değil. Evet. Yani sadece kupa kasanlar gelirse.
Oğlum madem ama kimse oynamıyorsa ne yapayım ya? Türk askeri. Kaç kişi çevrim içi? 3. 8 üye çevrim içi gidiyor. Ama en güçlüsü benim. Sanırım 88.yim ben ya. Oha! He, önceden de girenler var tabii. Şaka maka diye önceden de. Aa, 10 kişi oldu. 10 kişi olmuş 10 kişi. Ye 10 kişi oldu. Ye 10 kişi oldu. Ye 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 ye. Hadi kasın beyler. Ben de kasıyorum. Aa, hayır. Bir şey yazdılar. Göremedim, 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 göremedim. Ben çılgınım. Evet, gerçekten çılgınım. Sen gel, seni öldürebilirim mesela. Benim çılgınlıktan göbek adım o. Ben alamayacağım kişilere satışıyorum. Mesela alabileceğim bir kişi varsa o da kimsedir. Rusal değil, Rusal. Hedef 700 kaldı. Ben çıkarsam şimdi bayağı gerileyeceğiniz belli ki. Rusal değil. Rusal. O ne lan? Aynısı işte oğlum. Bak. Oğlum hiç kasmak istemiyorum ama kasmalıyım. Arkadaşlar size manyaklık yapacağım. Bu değil. Bu. 5 saniyeniz var. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şu an 5 saniyeniz bitti. Yazdıysanız isterseniz durdurma hileniz var biliyorum ama neyse. Karalıyorum, karalıyorum. İyice karaladım, karaladım. ID hashtag de karaladım mı bitti arkadaşlar. Evet, çık. Tamamdır arkadaşlar. İnşallah yazanlar. Galiba da bıkmaya başladım tek başıma kasmaktan. Çünkü çok kötü oynuyorum. Oh no. Oh no. Oh no. Aaaa!
AFK sansın gelsin de. <laughs> AFK mı sandın? Evet AFK'yim ya. Bu oyunu da oynamıyorum ya. Ben hiçbir şey oynamıyorum ya. Bugün 3 oyun oynayacağım. Evet, önceki gibi 2 oyun oynamayacağım. 3 oyun deyip 2 oyun oynayacağım yani. Biraz da Wild Rift oynayalım. Yok ya, Wild Rift çok uzun sürüyor ya. 9 dakikadır oyundayım ve sadece bir oyun oynamak istiyorum. Ve o oyun ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? İlk çekmeye çalıştığım oyunlardan biri olan No Victors No Pass. Evet. Hadi ya. Oynadım. Evet şimdi arkadaşlar Türkiye'yi göreceksiniz ve Türkiye ne kadar büyük göreceksiniz. İnşallah yeni yeni oyuna başlaya basmamışım ya. Çünkü ben bu oyunu bitirdim ve size göstereceğim, sonra da bitecek. Yani bitecek yani. Hadi hadi hadi. Hah, bekleyin durun. Türkiye. Sınır, ilk önce sınır komşuları gitti. Sonra bu kadar alanı görüyorsunuz değil mi? Ve şu anda bu kadar ve şu kadar, bu kadar ve bu kadar yeri görüyorsunuz. Evet. Şu anda gözükmüyor hatta. Türkiye bu kadar büyüktüm. Osmanlı'dan büyük Türkiye yok derler ya. Vardır bu. Akdeniz hali benim iç bölgem. Niye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok bilmiyorum. Ama Akdeniz galibi bizimdir. Atlantis. Atlantis almamız ne kadar zor biliyorsun değil mi sen? Evet biliyor olabilirsin. Evet biliyorum. Bakın arkadaşlar, bu uçakları düşürüyorsunuz ve bitiyor. Şaka yapıyorum. Bayağı para geliyor. 1000 lira. Gördünüz mü düşürün. Ben nükleer attım az önce. Şaka yaptım. Nükleer atmadım. <laughs> Bakalım. Nükleere gittim. Kime attım bilin lan. Şimdi şeye atladım. Harbi bak. Hiçbir şey atlamıyorum şu an ya. Evet. Komutan ülkesi gittiği için aile Mısır yok olmaya muhtaç. En son Portekiz'e aldıydım lan nükleer atarak değil mi? Aynen. Şimdi biraz askerlerimizi güçlendirelim. Türk askeri. Sen sıfır gücünde olmamalısın. Sen sonsuz güçlüsün zaten sıfırken bile. 60'ta duracak lan herkes hala. Ya da %100 yapacağım hepinizi, bekleyin. Sonra Amerika'ya saldıracağım. Genellikle orduyu güçlü tutarlar ama ben nedense bunu tutuyorum. Bilmiyorum.
Bu da at. Pekala saldıracağım ülkeyi belirleme. Bak olduğunuz bölgeden fazla uçak geçer zaten. Madagaskar'a saldıracağım. Madagaskar, Madagaskar. Her türlü alıyorum seni Madagaskar. Madagaskar 1, Madagaskar 2, Madagaskar 3. Biliyorsunuz hepsini. Değil mi? Ticaret iyi zamanlar de. Sana geç. Sen de. Aa mis. Savaşta bile. Savaş izleyeceğim şimdi. Evet şu an Madagaskar karşı çıksa da öleceğini bilmiyor. Bak bunlardan da fazla para geliyor. Uçakları yok edeyim kısacası. Evet, evet. Bitti. Değil mi? Sende ne var? Peynir ve ev çiftlikleri. Hiçbir şey anlamadım. Madagaskar niye oğlum? Madagaskar o kadar mı güçsüz? Şaka yaptım şaka. Güçlü güzel ülke. Senden ne alayım? Kaju. Hindistan'a bakalım kardeş. Sana satalım direkt. Vay. Aa buldum lan. At var burada. Burada at var. Lan basacağım diye içim mi geldi lan niye? Ben yanlış. Sen niye değiştiriyorsun hemen? Bakalım. Güney Afrika'ya gidelim bakalım. At sat lan bana. At satmazsan seni döverim. Nasıl döveceksem koskocaman ülkeyi. Tuz, tabanca.